Şimdi 23'e geliyoruz. 23'ün 23 Kartal'la bir savaşı var. Yeni bir arkadaşımız Kartal. Bir tane biniciyle klan kalesini çıkartıyor. İki tane büyüyle ejderi ve burada balonları niye attı onu çok iyi çözemedim ama yukarıdan güzel bir şekilde dalıyor Kartal. Sonra kralı bırakıyor. Sonra kralı dövüyor. Evet. Rakibin tamamen savunması düşüyor. Ve %100'ünü alıyor. Tebrikler. 25'in 24'le olan savaşı var şu anda. Klan kalesini çıkartıp zehirle öldürüp toplu miktarda, yani ciddi miktarda biniciyi rakip köyüne salıyor. Güzel değerlere bir büyü bırakıyor, şifa büyüsü bırakıyor. Etrafına ciddi miktarda iskelet takılmasına rağmen burada bir kralın kralla çatışması var.
Tebrikler Silent. Tebrikler Esna. Ve o da aynı kişinin. Artı 18 klanı 65-65 neticelendi. Bir bakalım. Bütün savaş hakları kullanılmış. Bizden bütün savaş hakları kullanılmış. Ve şöyle bir baktığımız zaman sarı yeşil, sarı yeşil, kırmızı yeşil, kırmızı yeşil ya da pembe. Ama şurada bir durum var savaş istatistiklerinde. 86.24'e 86.16, yani her iki klan da 86 yüzde yıkım olarak 86, her iki klan da 65. Burada çok ciddi bir başarı var. Çünkü biz bunu istedik. Biz bu tabloyu 65 65 86.24 86.16 biz bunu ciddi şekilde çalıştık. Klanımızda bu konuda çalışan Sedat gibi <clears throat> adam nickname'i Sedat gibi, Yusuf gibi arkadaşlarımız akşamüstü öğle saatlerinde birlikte olarak arkadaşlarla ciddi bir şekilde kovaladık biz bu savaşı ve 86-24, 86-16, yani binde 8 gibi bir oranla bu savaşı aldık. Kutlu olsun ve herkesin eline sağlık diyorum. Teşekkür ediyorum. Bir sonraki 29.10.1923 3 yıldız paylaşımında, adil bir şekilde 3 yıldız paylaşımında birlikte olmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Tebrikler.